Saraç bağlanmış. Sevgili meslektaşım merhaba.
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Bir
Bazen böyle tekniğin azizliğine uğruyor insan.
türlü bugün size hemen bağlanamadık. Yani bu bizim eksikliğimiz, kusurumuza bakmayın lütfen.
<laughs> Yok yani bu koşullarda bu tür şeyler, bu tür yeter ki bu tür eksiklikler olsun yani.
Can sağ olsun diyorsunuz, haklısınız.
Tabii, evet, aynen.
Sorumu duyabildiniz mi? Tekrarlayayım mı?
Duyamadım, hayır duyamadım.
Şimdi Sayın Erdoğan bugün genişletilmiş AKP İl Başkanları toplantısında çok sert bir konuşma yaptı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni doğrudan hedef aldı ama bu sefer kullandığı üslup ve dil çok sert. Yani gerçekten sert. Mesela dedi ki teşkilatlarınızı terör örgütüyle doldurmanın hesabını vereceksiniz dedi. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'ni CHP'deki tecavüz, taciz ve hırsızlık furyasına devam etmekle suçladı. Yani bir şey daha var. Onu da sorayım size Sayın Saraç. Siz gazetecisiniz. Cümlelerden, sözcüklerden anlarsınız. Şöyle dedi. Seçimlerin üzerinden 2 yıla yakın zaman geçtikten sonra uyduruk dosyalarla eski yönetimleri suçlama kampanyası başlattılar dedi. Ardından da hesabını vereceksiniz diye tehdit geldi.
Evet.
Ne demeye çalışıyor Sayın Cumhurbaşkanı?
Ya Cumhurbaşkanı aslında süreci sertleştirmeye, daha da sertleştirmeye çalışıyor. Aslında bu yeni bir şey değil. Son 2-3 aylık süreç dikkate alındığında aslında gerçekten mevcut iktidar dilini, siyasi dilini çok fazla sertleştirdi. Sertleştirmekle kalmadı. Bugünkü konuşmaya yansıdığı gibi Erdoğan'ın doğrudan aslında tehdit diline de dönüştü. Ya bunun arka planındaki asıl nedeni çok net söylemek lazım. Yönetemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani hiçbir süreci yönetemiyor. Yönetemediği de için Cumhuriyet Halk Partisi'ni, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni genişlettiğinde de Millet İttifakı'nı hedefe oturtturarak aslında hedef şaşırtmaya çalışıyor. Yönetememe krizini buradan çözmeye çalışıyor. Yani şimdi baktığımızda 18 yıldır yöneten kendileri, hem de tek başlarına yönetiyorlar. Yani 2018'den itibaren MHP'nin doğrudan desteği olsa da 18 yıldır tek başlarına yönetiyorlar ve sorunların asıl nedeni kendileri ama Erdoğan klasik tavrını bir kez daha gösterdi. O klasik tavrın bir boyutu neydi? Bir boyutu şu: Erdoğan işine gelmediği noktada bir muhalefet lideri gibi konuşmaya başlıyor. İkincisi, sıkıştığı her an klasik tavrını ortaya koyuyor. CHP diye başlayıp Kılıçdaroğlu çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve Kılıçdaroğlu düşmanlığı ve nefreti üretiliyor. Bunun gerçekten asıl nedenlerinden bir tanesi süreci yönetememekle ilgili bir şey. Yani program içinde de sizin konuştuğunuzu biliyorum. Ya şimdi pandemi sürecini yönetemiyorsunuz. Yani yönetemediğiniz için de çok ciddi bir güvensizlik ortamı var. Yani şimdi Türkiye'deki mevcut sorunlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrudan sorumlu olduğu hiçbir şey yok. Doğrudan sorumlu olmayan Cumhuriyet Halk Partisi'ni sorumlu gibi gösteriyorsunuz. Yani pandemi süreci başta olmak üzere diğer başlıklarda da, yani ekonomide, hukukta doğrudan kendileri sorumlu. Bu sorumluluğu bir biçimde aslında karartmak, üzerlerinden atmak, hedef şaşırtmak için de Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedefe oturtturuyorlar. Orada şöyle bir yan var tabii, yani belediyeler bağlantısını da kurduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı ile birlikte aslında bir ezberi bozulmuştu. Şimdi ikinci ezberi bozduğunu görüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Nedir o ezberler? Pazartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütçeyi de aşan yaptığı konuşma önemliydi. Bir siyasi meydan okumaya dönüştü. O konuşma önemliydi ve kamuoyunda ses getirdi. Söylemlerinde ortaya koyduğu veriler de bir biçimde o konuşmanın Türkiye'de çok ses getirmesi önemliydi. İkincisi ve önemlisi, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri yolsuzluk dosyalarını açmaya başlayacaklarını söylediler. Her ne kadar Erdoğan aradan 2 yıl geçti bunlar açılır mı gibi bir şey kullandı ama vallahi yolsuzlukta sınır olmaz, yolsuzlukta süre olmaz. Yolsuzlukla ilgili bu dosyaların açılacak olması mevcut iktidarı son derece rahatsız ediyor. Niye rahatsız ediyor? Hepimizin yakından bildiği bir nedenden rahatsız ediyor. 26 yıldır bu şehirleri kim yönetiyordu? 1994'ten bu yana İstanbul'u ve Ankara'yı yöneten AKP'nin doğrudan kendisiydi. Yani parti isimleri geçmişte farklı olsa da esas itibariyle siyaseten AKP'nin yönettiğini söylemek 26 yıldır yanlış bir şey değil ve burada özellikle Mansur Yavaş'ın da telaffuz ettiği bir takım rakamlar dikkate alındığında, bunların bir kısmını söyledi zaten kendisi, kamuoyu gündemine de taşıdı. Yolsuzluğun boyutları son derece büyük ve tehdit Erdoğan'la da sınırlı değil. Hatırlatmakta yarar var tabii. Melih Gökçek de önceki gün doğrudan Mansur Yavaş'a yönelik bu yolsuzluk açıklamalarına yönelik aslında doğrudan tehditte bulundu. Bu da AKP açısından son derece zor bir dönemin başlayacağını gösteriyor. Çünkü bu büyük şehirler aslında AKP'nin 16, 18 yıllık iktidarını da destekleyen, besleyen belediyelerdi. Çünkü İstanbul sonuçta Türkiye ekonomisinin neredeyse %70'inin döndüğü, cironun neredeyse %70'inin döndüğü devasa bir ekonominin merkezi. Ankara'da bu kategoride çok önemli merkezlerden bir tanesi ve burada konuşulan rakamlar gerçekten öyle binlerle, yüz binlerle, milyonlarla ifade edilen rakamlar değil, son derece büyük rakamlar. Bir diğer şey, Cumhuriyet Halk Partisi süreci bence doğru yönetmeye başladı. Yolsuzluk dosyalarının açılacak olması ve büyük şehirlerde önemli ama bir diğer önemli hamle, AKP'nin hep kaynak yok dediği dönemde Cumhuriyet Halk Partisi asgari ücretle ilgili ikinci kez önemli bir hamle yaptı. Bundan önceki asgari ücret tartışmalarında da bu hamleyi yapmıştı. Asgari ücret görüşmeleri başladığında Cumhuriyet Halk Partisi bütün belediyelerinde asgari ücreti 3100 lira yapacağını açıkladı ve bir kısmında da uygulamaya, Kırşehir gibi bazı illerde de uygulamaya başladı. Şimdi bu üçünü yan yana koyduğumuzda, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun pazartesi günü bütçe konuşmasındaki meydan okumasını, ki kamulaştırma meselesi son derece önemliydi. Bence Türkiye'nin bunu konuşuyor olması lazım. Çünkü dünyada da bu iş konuşulmaya başlandı. Yani devletin rolü, devletin ekonomideki rolü ve kriz noktasında devletin kamucu özelliğinin öne çıkması çok konuşulmaya başlandı. Türkiye'de Kılıçdaroğlu'nun bunu dile getirmesi son derece önemli. Orada hedefe koyduğu kimdi? Hedefe koyduğu şuydu. 10-15 yıl içinde Türkiye'de çok zenginleşen 5 tane firmayı hedefe koydu ki bu 5 firma da Türkiye'nin büyük ihalelerin neredeyse tamamını alıyordu. Bu son derece önemliydi. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3100'lük asgari ücret teklifini uygulamaya koyması bana göre çok daha besledi. Diğeri de yolsuzluk. Çünkü insanlar şöyle bir noktaya gelmiş durumda Fatih Bey. Parti ayrımından bağımsız olarak gerçekten krizin her alandaki etkisini çok net görmek mümkün. Dün SODEV bir rapor açıkladı. Yani oradan bir bağlantı kurmak isterim. Sosyal Demokrasi Vakfı'nın dün işsizlikle ilgili yaptığı bir basın toplantısı oldu. Telekonferans yaptılar ve raporu açıkladılar. Bu raporda öne çıkan çok önemli bir şey var. Yani bu rapor doğrudan işsizlerle yapılan bir araştırma ve işsizlerin %67.3'ü, yani yaklaşık 68'i diyor ki benim geleceğe yönelik güvenle bir bakışım söz konusu değil. Bu %67 içinde yalnızca CHP'liler yok, yalnızca İYİ Partililer yok, yalnızca HDP'liler yok. Bunun içinde MHP'liler ve AKP'liler de var. Ve bu Türkiye açısından son derece önemli bir şey ve işsiz kalanların söylediği bir diğer önemli gerçeklik şu: işsiz kalanların %69'u çalıştıkları yerin pandemi sırasında kapandığını söylüyorlar. Bunların %28'i işten çıkarılmış, %24'ünün de iş yeri kapanmış. Şimdi böylesine bir gerçek tablo içinde sizin işsiz kaldığınızda CHP'li olmanızın, AKP'li olmanızın, MHP'li olmanızın hükmü olabilir mi? Hüküm şudur: işsiz kalmanızda gelecek güvencenizin ortadan kalkmasıdır.
Hiçbir anlamı yok. Evet.
Kendi yaşamınızı, ailenizin yaşamını idame ettirmekten uzaklaşmanızdır. Şimdi Erdoğan'ın yapması gereken ne normal olarak? Erdoğan'ın bu gerçeği görmesi lazım. Erdoğan'ın bu gerçekle mücadele etmesi lazım. İşsizlikle mücadele etmesi lazım. İş yerleri ve özellikle esnafa yönelik çok ciddi bir Hibe desteği sağlaması gerekiyor.
Sayın Sunat da söylemişti zaten.
Bunu yapamayınca ne oluyor? Bitiriyorum. Son cümlem olsun.
Evet.
Bunu yapamayınca ne oluyor? En kolay işe yöneliyor. CHP'ye yöneliyor. Kılıçdaroğlu yöneliyor. Projesi yaratmaya çalışıyor. Ama ben <clears throat> şuna inanıyorum ki bu da artık tutmayacak bir iş. Çünkü hani denir ya, Türkçe'de bir şey vardır, kabak tadı verdi diye. Ya asıl sorunlar ortada dururken CHP'yi hedefe koyarak CHP'yi tartıştırmak doğru bir iş değil.
Evet. Peki Sayın Saraç, çok teşekkür ederim. Çok güzel toparladınız. Bir gazeteci olarak bundan hem başlık hem manşet çıkar. Ağzınıza sağlık.
<laughs> Eyvallah. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Başkanım siz